Önce bu bölgede yaşayan insanlara gıda yardımında bulunuyoruz. Bölgenin Müslüman ileri gelenleri bizi selamlıyor ve teşekkür konuşması yapıyor.
Ee, burası Burkina Faso'nun başkenti Ouagadougou. Ouagadougou'nun arka e, mahalleler diye ifade edebileceğimiz bir bölge. Burada daha çok Hristiyan ve Müslümanlar bir arada yaşıyorlar. Ve burada e, hanım kardeşlerimize gıda dağıtımı yapıyoruz.
Ardından aynı mahalledeki eğitim enstitüsündeyiz. Çocuklar gülücükler ve ilahilerle karşılıyor bizi.
Ee, bur- burası Burkina Faso'nun Ouagadougou kenti, başkent Ouagadougou. Nüfus yoğunluğunun e, Hristiyan ve Müslümanların yoğun olduğu bir bölge. Burkina Faso'nun yüzde yetmiş beşi e, Hristiyan, yüzde yirmi beşi Müslüman nüfustan oluşuyor. E, doğal olarak eğitim çalışması burada bizim için çok önemli. Özellikle bu bölgelerde medreselere eğitim desteğinde bulunuyoruz. Burada gördüğünüz gibi sıralar, okul sıraları, e, çantalar ve okul gereçleri yardımı. Bizim bu e, eğitim yardımlarının içer-, içerdiği yardımlar. Ee, Müslümanlar e, bu bölgelerde tabii oldukça mahrum. Yani hem e, ekonomik anlamda hem eğitim e, düzeyi açısından. Onun için sürekli desteklenmesi gereken bir bölge. Ee, özellikle bizim yapmış olduğumuz çalışmalarda eğitimi e, içeriyor. E, Hristiyan nüfusun yoğun olduğu bölgelerde eğitim çalışmalarını çok daha e, öncelemek durumundayız.
E, görüldüğü gibi işte çocuklarımız, bunlar artık bizim evladımız e, konumunda. Bunların geleceklerini bir şekilde e, güvenli bir şekilde sürdürmeleri için eğitilmeleri gerçekten çok önemli. Çünkü bu bölgelerin e, yöneticileri neticede bu sıralardan çıkıyor. Ve bu sıralarda eğitilmiş olan insanlar e, ileriki dönemlerde bu ülkelerin yöneticisi konumundalar. E, biz bu sıraları e, bu açıdan önemsiyoruz. Hem sıralarda oturan insanları, hem bu malzemeleri, hem burada yapılan çalışmalar bizim için çok çok önemli. Afrika kıtasında yapmamız gereken öncelikli çalışmaların içinde yer alıyor.
Ziyaret ettiğimiz eğitim yerlerindeki e, eksikleri görerek buralarda sıra çanta dağıtımları yaptık. Okul çantası. Bu dağıtımlar esnasında çocukların normal yerde oturduklarını e, ve bundan sonra artık sıralarda oturup daha normal bir eğitim göreceklerine şahit olmak bizleri ziyadesiyle memnun etti. Ve çocuklar yeni bir sırt çantası almanın, yeni bir sırada eğitim görmenin mutluluğunu yaşadılar.
Ve oradan ayrılıyoruz. Bizi uğurlayan yüzlerde memnuniyet ifadesi. Şimdi önümüzde uzun ve yorucu bir yolculuk var. Ouagadougou'nun en kırsal yerindeki, adeta çölün ortasındaki bir Müslüman köyüne gıda yardımı götürüyoruz. Saatler süren zor bir yolculuk yapıyoruz. Daha önce hiçbir otomobilin girmediği yollarda güçlükle ilerliyoruz.